Ay Yılmaz Bey. Daha ikinci görüşmemizden gazetelere manşet olduk. Vallahi rezalet.
İyi oldu, iyi oldu. Herkes seni kiminle alacağını da öğrenmiş oldu. Bana bak, akşama hazırlan da şöyle biraz kafa dağıtalım, ne dersin?
Ha, gezecek miyiz? Korkmuyor musun sen benimle görüşmekten?
Çocuk muyuz canım, biz korkacağız. Hadi sen hazırlan, ben akşam 8 gibi seni aldıracağım, tamam mı?
İyi tamam. 8'de hazır olurum. Görüşürüz. Tabii 8'e kadar çeşitli ziyaretçilerimiz olacak. Bakalım gidebilecek miyiz?
Sibel nereye?
Yılmaz Bey'le eğlenmeye çıkıyoruz.
Yılmaz Bey'le mi?
Hı hı.
Ay kızım bak bu gidişat benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani elin adamıyla magazinlerde. Ya sen Yiğit'e nispet yapacaksın diye rezil olduk vallahi millete. Olmaz öyle şey. Otur oturduğun yerde.
Ne yapayım, evde oturayım da korktuğumu mu düşünsün Yiğit?
E kork. Kork zaten kızım. Ayol bu herif tek başına fotoğrafın çıktı diye gitti panoları yaktı. E sonra üstüne bugün Yılmaz Bey'le boy boy fotoğraflarınız çıktı gazetelerde. Bak vallahi bir tane daha haberiniz çıkarsa o haydut gelir bu evi de yakar kızım.
Anne bu renk nasıl?
E Sibel ben ne diyorum sana?
Anne çık odamdan lütfen.
Ay kızım lütfen bak.
Anne bak bir kelime daha edersen yemin ederim tekrar pansiyona taşınırım ha.
Hay Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Bunu yapmak istiyorsun.
Sana daha evvel de söyledim Sibel. Bu iş bitti artık.
Senin bitti demen de bitmiyor Yiğit Bey. Asıl ben seni bitireceğim. Bu akşam kapıma geldiğinde bitti Yiğit diyeceğim.